Evet.
Burada vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçları karşılanmış bir şekilde.
Evet. Buraya geçelim.
Şöyle geçelim.
Maşallah teyze ta dikiş. Selam aleyküm.
Abla müsait misin?
Eyvallah. Hacı Baba. Nasıl? Eyvallah. Tutuş ne haber? Eyvallah. Zaza zona. Maşallah. Allah razı olsun. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Eyvallah. Allah razı olsun.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vallahi ne zaman işte zanneket.
Bir tanesi öğretmen diye gitti, kaza yapmış, kafayı yemiş, şimdi dışarıda kendine geldi.
Allah şifa versin.
Yok taksidi yok dedim. Engeliymiş yani, ne hoşuymuş yani, raporluymuş yani.
Kiracılarla ilgili bir şey yok henüz.
Tamam, kızamın. Kızamın sen ve TV bu. Hatta hebun ana istiyor hoca red kırne.
AFAD'a söyledim.
Depremden sonra tapu aldı ya.
Davut Bey'e söyledim, Davut Bey'e.
Abi hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz. Geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın inşallah. Bu fıstık kimdir? Aha. Niye kaçıyorsun? He? <laughs> Sen ismin nedir? Nedir? Sen ismin nedir?
İş kurada yazı gönderdik. Hiç kimse bize sahip çıkmadı.
Yani İş-Kur yardımcı olsun diye.
Yardım işe kurdular, çalışıyor. Dedim buraya verelim, bir türlü bize yardımcı olmadı. Hem malilik hem de İş-Kur'un. Dilekçe yazdık, hiçbir
bilgileri arkadaş alsın.
Hı. Yemek, içme, yani hepsi devlet karşılıyor.
Allah yardımcısı. Sizin ev neredeydi?
Benimki Ali Pınar Köprüsü'nde.
Ali Pınar'dan.
Ali Pınar Köprüsü.
Ali Pınar.
Orada yıkıldı yani, çok destek veriyor devlet bayağı.
Eyvallah.
Deprem günü yıkıldı.
Yok, deprem şey
ağır hasarlı sonra.
Sonra yıkıldı.
Allah muhafaza eylesin. Burası güzel mi? Arkadaşların var mı?
Geleyim mi ben?
Gelin gelin.
Eyvallah. Nasılsınız ablacığım? İyisiniz inşallah. Sağlık saati nasıl?
Ya engelliyim, ayağım yok zaten.
Allah kefaret kılsın. Rabbim şifa versin.
Allah razı olsun.
Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah.
Amin.
Allah razı olsun. Eyvallah hacı baba. Bir isteğin var mı bizden?
Yok, teşekkür ederim.
Eyvallah. Ablacığım Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.
Ders veriyor. Aynı şekilde akşam ve yatsı namazlarını burada kıldırıyor. Yan tarafımız mescit.
Evet.
Şu hemen karşıda var.
Hocam
Hı.
Çünkü aynı zamanda gençlerle ilgilendiğim için biraz sıkıntı olabiliyordu. Şimdi sağ olsun Müftü Bey bir tane daha buraya hoca desteği verecek bize.
Evet.
Sonra Hasan Hocam da öğleden sonra okuldan gelen erkek çocuklarına Kur'an dersi veriyor. Burayı boşa bırakmadan sürekli burada olacak şekilde kızlarımızın yanında ya da erkek öğrencilerimize faydalı olabilecek şekilde.
Havza yaz döneminde götürüyor Sayın Vekilim. Götürdük çocuklarımızın tamamını ama dönemi malumunuz hava koşulları.
Evet.
Soğuk oldu.
Ama berber niye yok?
Saçları çok
Yani bayanlara yönelik var.
Erkeklere yönelik niye yok?
Büyükşehir'den arkadaşlarımız da geldi sağ olsun.
Evet.
Burada tıraş imkanı sundular. Sadece bir konteyner olarak hani bayanlara yönelik hizmet sundukları için onu değerlendirirsen.
Bu bir problemdir.
Anlaşılır.
Bu gençlere acil tıraş etmek lazım, yakışıklı olmaları lazım. Değil mi?
Evet.
<laughs> İsmin ne senin?
Hasan.
Senin?
Mehmet Yakup.
Maşallah. Allah sizi muhafaza etsin. Buraya bak.
Bir yandan kayıtları alıyor arkadaşlarımız. Yani bize iletmek istedi. Yani günübirlik çözülmesi gereken sorunlar oluyor bazen. Tesisatla ilgili, elektrikle ilgili. Bunları direkt oradan not alıyorlar. Önem arz eden işlerle ilgili bize getiriyorlar. Biz
Yönetim ofisi gibi.
Evet, bugün 6 Şubat depreminin yıl dönümü. Bu vesileyle Diyarbakır İl Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Gülsever, Kadın Kolları Başkanımız Sayın Sema Yarar ve Diyarbakır Kadın Kolları Başkanımız Sayın Habibe Günel ve teşkilatımızla birlikte Diyarbakır'daki konteyner kenti ziyaret ettik. Evet, bugün 50 bin parçanın 50 bin parçanın yüreğimizde koptuğu depremin yıl dönümü. Rabbim bir daha böyle bir acı bu memleketimize ve hiçbir insanlığa yaşatmasın. Gerçekten bu deprem büyük bir felaketti. Bu vesileyle kardeşlerimizi dinledik, sorun sıkıntılarını dinledik, onlarla iletişime geçtik. Belki de gönüllerine dokunmaya çalıştık. Buradaki depremzede kardeşlerimizin öncelikli olarak dile getirdikleri sorunlardan biri konut ihtiyacı. Bir an evvel işte o evlerine, sıcak yuvalarına kavuşmak istiyorlar. Çünkü hepimizce malumdur ki burada çoğu kardeşlerimizin hepsi depremzede ve konteyner kente kalıyorlar. Psikolojik olarak bu konteynerleri gördükleri zaman veya buradaki depremzede kardeşleriyle bir araya geldikleri zaman o acıları sürekli taptaze kalıyor ve bu travmatik durum devam ediyor. Bunun bitmesi açısından her şeyden önce bu kardeşlerimizin, bu depremzede kardeşlerimizin konut ihtiyacı giderilmeli. Acil bir şekilde yapılan konutlar da bitirilmelidir diyoruz. Bununla beraber buradaki vatandaşlarımızın bize aktardığı bir diğer sorun özellikle işsizlikle alakalı. Özellikle Doğu bölgesi olduğu için Doğu bölgesindeki işsizlik oranı Türkiye'deki işsizlik oranının 2 katı. Ve bu depremzede olmalarına rağmen bu vatandaşlarımız kendi ekmeklerini kendi kazanmak istiyorlar ve iş talepleri var. Bu konuda istihdamın sağlanması için yetkililere çağrıda bulunuyoruz. İş-Kur veya diğer kurumlar işe alımlarda Bu depremzede kardeşlerimizin öncelenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu vesileyle tekrardan vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Tüm sevenlerine ve tüm ülkemize de başsağlığı diliyoruz.